Ormanda gizemli bir gölge. Güneşin ışıkları ormanın yapraklarından süzülüyor. Kuşlar cıvıldıyor. Ama bir ses bile çıkmıyor. Çünkü ormanın içinde sessizce yürüyen bir gölge var. O, ormanın sessiz kahramanı. Kaplan. Kaplanları tanıyalım. Kaplanlar dünyanın en büyük yaban kedileridir. Onları turuncu kürkleri ve siyah çizgileriyle hemen tanırız. Ama her kaplan aynı değildir. Bengal kaplanı, Sibirya kaplanı, Sumatra kaplanı. Her biri farklı bölgelerde yaşar. Kaplanın evi neresi? Kaplanlar ormanlarda, çalılıklarda, hatta bataklıklarda bile yaşayabilir. En sevdikleri şey saklanabilecekleri yerlerdir. Çünkü onlar sürpriz yapmayı çok sever. Kaplanın süper güçleri. Kaplanların gözleri çok iyi görür. Gece bile avlarını seçebilirler. Bacakları güçlüdür. Tek zıplayışta on metreye kadar atlayabilirler. Tüylerindeki çizgiler onları saklamaya yarar. Adeta doğanın görünmez kahramanları gibidirler. Kaplanın avlanma zamanı. Kaplanlar çok sabırlıdır. Bir tavşanı, bir geyiği ya da yaban domuzunu saatlerce takip edebilir. Sonra, doğru an geldiğinde sessizce yaklaşır ve zıplar. Kaplan yavruları. Anne kaplanlar yavrularına çok iyi bakar. Genelde iki ya da üç yavru doğururlar. Yavrular annelerinin peşinden ayrılmaz. Onlarla oynar, yemek yemeyi öğrenir ve saklanma oyunları oynarlar. Kaplanlar tehlikede mi? Ne yazık ki kaplanların sayısı azalıyor. Çünkü ormanlar kesiliyor. Bazı insanlar onları avlıyor. Ama iyi haber şu: doğayı koruyan insanlar var. Ormanları yeniden büyütüyorlar. Kaplanlar için güvenli alanlar oluşturuyorlar. Kaplanlar saatte altmış kilometre hızla koşabilir. Kaplanlar çok iyi yüzücüdür. Suyu severler. Diğer büyük kedilerden farklı olarak yalnız yaşarlar. Güle güle kaplan. Kaplanlar sessiz, güçlü ve akıllı canlılardır. Onları tanıdıkça doğayı daha çok seviyoruz. Haydi sen de hayvanları koru. Doğaya sahip çık. Kaplanlar seni unutmayacak. Çizgi Belgesel kanalına abone ol. Yeni hayvanları birlikte tanıyalım.